Merhabalar, bir önceki dersimizde database sınıfının set initializer metodunu gördük. Bu metot kısacana product ya da kategori class'ına, yani bizim context class'larımızın üzerindeki herhangi bir class'ın içerisinde herhangi bir property'nin, yani herhangi bir class'ın yapısında bir değişiklik olduğu zaman otomatik olarak ne yapacağını söylüyordu. Burada yapılacak şey anlattığımız, eğer modelde bir değişiklik olduğu zaman veri tabanını düşürüp, yani silip tekrar yeniden oluşturmakta. Bu durumda ne oluyordu? Veri tabanı içerisindeki bilgiler daha önceden yüklenmiş olan, eklenmiş olan bilgilerin silineceği durumuyla karşılaşıyorduk. Bu yüzden ikinci bir yöntem var. Bir tane initializer sınıfı oluşturup bu initializer sınıfı gene aynı işlemi yapacak. Yani class'lar üzerine herhangi bir değişiklik olduğunda veri tabanı düşürecek. Ancak düşürdüğü de tekrar oluşturduğu anda yeniden veri tabanı create, yani oluşturduğu anda belli bilgilerin tekrar veri tabanı otomatik olarak eklenmesi durumu. Bunu yapmak için şöyle bir class eklememiz gerekiyor. Bunun ismi örneğin NortwindInitializer. Örneğin şöyle bir isim verdim ben. Bunun public olması gerekiyor. Public olduktan sonra bunun drop şu metotla aynı olması gerekiyor. Şuna. Şunun tabi using yukarıya eklenmesi gerekiyor. Yani bu initializer'ın, yani bu sınıfın durumu, eğer bir modelde herhangi bir değişiklik olduğu zaman bu context'in tekrar düşürüp tekrar oluşturulacağı durumu. Public bir de override metodumuz gerekiyor. Burada seed metodu bizim kullanacağımız metot. Evet, bu protected olması gerekiyor. Protected override, geri dönüş değeri void ve metodumuzun ismi seed. Evet, gördüğünüz gibi direkt context class'ını kendi aldı içine. Evet, burada yapmamız gereken bizim seed metodu Modelde bir değişiklik olup database düşürüldüğü anda tekrar çalıştırılması. Bu seed metodu tekrar çalıştırıldığı zaman veri tabanına işte bizim uygulamamızı geliştirirken kullandığımız test verileri ya da son sürümünde bile işte web sitenizi yayınladığınız anda bile kullanacağınız verilerin tekrar eklenebilmesi için kullanıyoruz. Daha önceki ders videolarımızda kullandığımız bilgileri eklemek için kullandığımız şöyle bir liste oluşturmuşum hatırlarsanız. Bir categories listesi. İşte kategorinin içerisinde üçer tane ürünleri ekleyeceğimiz bir alan. Yani şu categories'i veri tabanına ekleyelim. Tabi burada şu context'i kullanması gerekiyor. Context aracılığıyla, yani veri tabanına iletişim sağlayacak olan context class'ından bir örnek direkt alması gerekiyor burada. Bu örnek aracılığıyla veri tabanına bilgileri eklememiz gerekiyor. Bunun için şurayı silelim. Şunları silelim. Şuraya context aracılığıyla <clears throat> verilerimizi ekleyeceğiz. Bunun öncesinde şöyle bir for each ile dönmemiz gerekiyor. Örneğin kategori, işte categories dizisini dolaşması gerekiyor. Daha sonra buradan context din categories nokta add, buraya işte gelen kategoriyi eklememiz gerekiyor ve de sonda context nokta save change'i çalıştırmamız gerekiyor. Evet, şimdi bunu çalıştırırsak eğer veri tabanına bilgiler gider. Çünkü şu anda herhangi bir böyle bir veri tabanım yok. Veri tabanım olmadığı için bilgiler veri tabanına gider. Çünkü <clears throat> ne zaman oluşacak bu? Veri tabanı değiştiği zaman ya da yeni oluşturulduğu zaman. Ancak bu initializer'ın tanıtılması gerekiyor. App.config içerisinde bunun öncelikle tanıtılması gerekiyor. Yani bu class'ı oluşturdun ama bu class ne zaman devreye girecek? Onu buradan tanıtmamız gerekiyor. Evet, daha önceden hazırladığım şu kod parçasını yapıştırıyorum. Context, context'in içerisine bir context ekliyoruz. Ancak bu şuradan değil de bizim context'imizin olduğu, yani şuradan aynı namespace içerisinde mi oluyor? Evet, code first'ün içerisinde code Northwind context'i almamız gerekiyor şuraya. Yani şurası code first, Context'imizin ismini Northwind Context. Şu. Evet. DLL'imizin ismi ne? Code first. Evet. Disable Database Initializing. Burada true yapmış. Şu an bu false olması gerekiyor. Yani bunu kapatabiliyorsunuz ya da açabiliyorsunuz. Şuradan initializer'ımız nerede? Bakalım. Initializer'ımız Code First'ün altında Northwind Initializer. Code First'ün altında initializer'ımız ismini Northwind Initializer. Evet. DLL'imizin ismini Code First. Evet. Tamam. Şunu şimdi çalıştıralım. Evet, şuradan model üzerinde bir sorgulama yapalım hemen. İşte şuradan result eşittir db nokta categories'i aldığımızı düşünün. Categories nokta toList diyelim. Ve de bunu for each ile döndürelim. Şuradan result diyelim. Şurada da konsolda bunu yazdırdığımızı düşünelim. Kategori name'i yazdırdığımızı düşünelim. Evet, çalıştıralım bunu. Bakalım veri var mı şu anda içinde. Evet, şurada db dediğim için db isimli bir veri tabanı oluştu. Benim daha önce bir veri tabanım olduğu için db bunun içerisine bu bilgileri ekledi. Bu yüzden ben şurada db'yi işte database ya da Northwind diye değiştirmek istiyorum. Express altında nv isimli bir veri tabanı oluşturup initializer çalıştırdığını şimdi görelim. Şuradan şu anda model üzerinde herhangi bir değişiklik yok ama ilk defa oluşturulduğu için de bu initializer seed metodunu çalıştıracak. Evet, çalıştıralım. Evet, gördüğünüz gibi iki tane kategori eklenmiş durumda. Bakalım. Veri tabanımız buraya gelmiş olması gerekiyor. Evet, NV isimli veri tabanı ve iki tane tablomuz ve tablomuz içerisinde gördüğünüz gibi 2 ve bunun altındaki product'lar da burada gelmiş durumda. Model üzerinde bir değişiklik var mı? Şu anda yoktu. İlk defa oluşturulduğu için de. Her neyse, şuraya bir ben bunun product name'ini şöyle name yaptığımı düşüneyim. Veri tabanında herhangi bir değişiklik yapmaya gerek yok bakın. Şu an burada ben gelip şunu çalıştırdığım anda veri tabanı drop edilecek ve tekrar oluşturulduğu anda da initializer'ın seed metodunu ekleyip tekrar işlemimizi yapacak. Yani şu test verilerini tekrar veri tabanına ekleyecek. Her seferinde bu verileri tekrar tekrar girmemize gerek yok. Ancak ben şunu product name yapmayacağım. Çünkü burada da hepsini değiştirmem gerekiyor. Bu yüzden burada bir değişiklik değil de şuraya ekstradan bir tane bilgi ekleyeyim. Bu da zaten veri tabanının değişmesi için yeterli bir özellik. Evet. Şimdi çalıştıralım. Bakalım iki tane veri geliyorsa veri tabanımız şu anda drop edildi ve create ile oluşturuluyor, tekrar oluşturuluyor. Ve bizim test verilerimiz seed metodu aracılığıyla tekrar veri tabanına ekleniyor. Evet, gördüğünüz gibi iki tane bilgi tekrardan burada. Evet, veri tabanımızı açalım. Yenile diyelim. Bakalım. Tablolarımızda kategoriler içerisinde, product içerisine eklemiştik. Evet, supplier. Gördüğünüz gibi şema değişmiş ve bizim seed metodu aracılığıyla bilgilerimiz tekrardan burada.